Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz.
Dabaraly harby ýörişe ilkinji gezek gatnaşýan Baýraktar TB2 kysymly söweşjeň uçarmansyz uçýan enjamy baýramçylyk meýdançasyny bezeýär. Olaryň yzy bilen döwrebap aňtaw serişdeleri bilen enjamlaşdyrylan.
Öncelikle dost ülke Libya'ya gidelim. Libya Hava Yolları'na ait bir uçağın Libya İstanbul seferini yaptığı sırada havada arızalandığı, dolayısıyla Mitiga Havalimanı'na acil iniş yaptığını gösteren haber servis ediliyor. Daha sonrasında Libya Mitiga Havalimanı'na acil iniş yaptığı belirtilmiş. Uçak güvenli bir şekilde inmeden önce yakıtını boşaltmak için denizin üzerinde bir saatten fazla tur attı şeklinde haber paylaşılıyor. Bununla ilgili havacılık radar kaydını da görmektesiniz. Neyse ki uçak daha sonrasında sağ salim indi. Yine çift devriye görevi yapılıyor. Tunus ve Libya açıklarında Avrupa Sınır ve Sahil Güvenlik Ajansı olarak bilinen Frontex kapsamında istihbarat toplandığını ifade edelim. Önemli gelişmeyi İtalyan Havacılık Radar İzleme sitesi duyuruyor. ABD Türkiye'yi izliyor. Olay şu şekilde, yazanı okuyorum. Bugün Yunanistan'ın Suda üssünden kalkan ABD Hava Kuvvetleri'ne ait Boeing RC-135U ve çağrı işareti Homer 11 olan uçak tarafından gerçekleştirilen ilginç bir gözetleme görevini izliyoruz. Uçağın Sirte'den güneye doğru hareket ettiği Sirte Körfezi'ndeki görevine devam etmeden önce de Bingazi açıklarında 1000 fitin altında çok alçak bir uçuş yaptı ve ardından Trablus açıklarından batıya doğru gittiği yazılmış. Burada uçak yine oldukça düşük ve alışılmadık bir irtifaya geçerek Batı Libya'nın kıyılarının önünde birkaç yörünge çiziyor. O dakikalarda ordumuza ait Türk Airbus A400M'nin de Libya'ya doğru yola çıktığını ve Türkiye ile Libya arasında olağan hava taşımacılığı yaptığı belirtilmelidir. RC-135U Combat Send düşman radar sistemlerinde teknik istihbarat toplamak için tasarlanmıştır notu da düşülmüş. Kısaca Amerika Türkiye'nin Libya'ya ne yolladığını öğrenmeye çalışıyor. Bu sayede bir uçuşun yapıldığını da ifade edebiliriz. Bizzat zaten İtalyanlar da bunu doğruluyor. Yine ilginç bir şekilde özel bir iş jetinin İstanbul'dan Bingazi'ye gittiğini gösteren havacılık radar kaydı paylaşılıyor. Genellikle diplomatik misyonlar tarafından kullanıldığında ifade edelim. Kim oldu bilinmiyor. Bingazi'ye gitmiş olması ilginç. Doğrudan Hafter tarafına uçuş gerçekleştiriyor.
Diğer haberlerimize bakalım. Çok sayıda haberimiz var. Öncelikle Paris'te Yunan Devlet Televizyonu'na konuşan Başbakan Kyriakos Mitsotakis, Yunanistan ve Fransa'nın yarın savunma duyurusu yapacağını söylüyor. Yani bu haber dün paylaşıldığına göre bugün bir savunma anlaşması imzalanacak. Atina ve Paris'in 5 milyar euroluk gemi anlaşmasına ek olarak savunma anlaşması imzalayacağı biliniyor. Karşılıklı savunma paktı kapsamında taraflardan birinin saldırıya uğraması durumunda diğeri yardıma koşacak. Tıpkı bizim Azerbaycan'la imzaladığımız Şuşa Anlaşması gibi. Bunun müzakereleri 5 yıldır sürüyordu ve sonunda anlaşmanın sağlandığı bugün açıklanacak. Diğer haberlerimize bakalım. Kosova-Sırbistan sınırından bugün çekilmiş görüntüyü görmektesiniz. Kosova'nın Sırbistan plakalı araçların geçişine izin vermemesi ve taşıtlara geçici Kosova plakası verilmesinden sonra ülkenin kuzeyindeki protestolar ikinci haftasında da devam ediyor. Kosova'nın kuzeyinde Sırbistan sınırında bulunan Carince sınır kapısına giden Kosovalı Sırp protestocular tarafından kurulan barikatlara Kosova Özel Harekat Kuvvetleri önlem almış durumda. Kosova polisi tarafından korunan sınır kapılarında durum sakinliğini korurken NATO'nun Kosova gücüne bağlı bir birliğin inceleme yapmak için bölgeye geldiği ve kısa bir süre sonra ayrıldığı yazılmış. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić ise büyükelçilerle görüştü. AB'nin arabuluculuğunda 2011'de başlatılan Belgrad-Priştine diyalog süreci ilişkilerin normalleşmesini ve nihayetinde iki ülkenin birbirini tanımasını amaçlıyor. Sırbistan 2008'de tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Kosova'yı hala kendi toprağı olarak görmeye devam etse de Kosova bugüne kadar yüzün üzerinde ülke tarafından bağımsız bir devlet olarak tanınıyor. Kosova ile Sırbistan arasındaki diyalog süreci farklı sebeplerde yaşanan gerginlikler sebebiyle sık sık kesintiye uğruyor. Bunu da ifade edebiliriz. TÜRKPA 10. Genel Kurul toplantısı bugün Türkistan'da yapılacak. Bu kapsamda buna katılmak için Meclis Başkanımızın Türkistan'a geldiği duyuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop, Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi TÜRKPA 10. Genel Kurulu'na katılmak için Kazakistan'ın Türkistan şehrinde. Şentop, başkent Nur Sultan'daki temasların ardından Kazakistan Meclis Başkanı Nurlan Nigmatulin'le birlikte Türk dünyasının manevi başkenti seçilen Türkistan şehrine gelmiş durumda. Bugün bu toplantıyı takip ediyor olacağız. Yine New York'a gidiyoruz. Rum lider Anastasiades açıklamalarda bulundu. Kıbrıs'ta iki devletli çözüme hayır açıklamasında bulundu. Kıbrıs sorununun çözümü konusunda kendi yaklaşımlarını paylaştıklarını ve kendi pozisyonlarını BM Güvenlik Konseyi kararıyla uyumlu halde olduğunu belirten Cumhurbaşkanı, Aynı zamanda nasıl ilerleyeceğimize yönelik teklif sunduk. BM Genel Sekreteri Antonio Guterres ise Kıbrıs için özel temsilci atamayı planlıyorum ifadesini kullandı. Genel Sekreter Antonio Guterres'in iki tarafla da istişare ettikten sonra üçlü görüşmeye ve bundan sonra nasıl ilerleyeceğine dair açıklama yapacağını belirterek yakın zamanda liderler arasında yeni bir görüşme olmayacağını da sözlerine eklemiş bulunuyor. Ukrayna'da bulunan eski Gürcistan Başbakanı Saakaşvili hakkında gıyabi tutuklama kararı bulunan ülkesine 2 Ekim'de Kiev-Tiflis uçak seferiyle döneceğini açıkladı. Sosyal paylaşım sitesi Facebook hesabından yaptığı duyuruda 8 yıldır dönemediği ülkesine 2 Ekim'de gerçekleşecek yerel seçimlerde gideceğini açıkladı. Ukrayna'da bulunan Saakaşvili, Kiev-Tiflis uçak biletini de paylaştı. Yerel seçimlerin ülkenin geleceği için kritik öneme sahip olduğunu kaydederek tüm Gürcistan vatandaşlarını sandığa çağırmış durumda. Afganistan'da malum şahıslar Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhinde harekete geçmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhinde ağır konuştukları yazılırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "General dostum kabineye girmezse havalimanını işletmeyeceğiz ve sizi tanımayacağız" dediğini iddia edip saçma sapan konuşmuşlar. Böyle bir açıklamada bulunmadı. Havalimanı konusunda açıklamada bulundu ama Raşit Dostum hakkında açıklamada bulunmadı. Türkiye için hangi ülkeler sorun oluşturuyor, tehdit oluşturuyor araştırmasının sonuçlarını görmektesiniz. Sırasıyla okuyalım. ABD, İsrail, Fransa, İngiltere, Ermenistan, Suriye, Almanya, Yunanistan gibi gidiyor. Özellikle Almanya'nın da üst sıralarda yer alması ilginç olmuş. Diğer haberlerimize bakalım. TCG Bozcaada modernizasyona ve bakıma tabi tutuluyor. Bu kapsamda fotoğraflar servis edilmiş. Cezayir'in yakın zamanda satın aldığı iki fırkateyinden biri bu ayın başlarında Fransa Toulon limanını ziyaret ederken füzeleri kötü durumda olduğu için manevralara tam olarak katılamadı şeklinde tepkili bir açıklama yapılmış. TÜBİTAK SAGE geliştirdiği Kuzgun mühimmat ailesini yakında atış testine çıkarıyor. İlk teslim edecek versiyon Kuzgun SS, yani serbest süzülen mühimmat testler sırasında denenecek. Bunu da hatırlatalım. Testler turbojet ve katı motorlu üyeleriyle daha sonrasında devam etmiş olacak. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Hoşça kalın.